Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün 29 Ekim'e özel bir video çekiyoruz. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Evet arkadaşlar, hepinizin bu videoyu izleyenlerin, izlemeyenlerin olur arkadaşlar. Hepsinize olur.
Olur ne demek?
<laughs>
Hepinizin Cumhuriyet Bayramı bütün Türkiye'nin galiba.
Bir şey söyleyeceğim ya. Abone olun yeterli.
Like da atın videomuza. Takip edin bizi.
Hadi arkadaşlar, bugün hikaye çekeceğiz.
Bir sürü ama arkadaşlar. Normal bir hikaye değil.
Evet.
Bir sürü.
O zaman başlayalım mı Mango?
Başlayalım. Ya burası eskiden hep çocuk doluydu. Ama artık bir tek ben kaldım. Anam, maymuncuğum kayboldu. Aa, maymuncuğum. Aa, burada mı? Aa, yok yok. Aa.
Alo, burada birisi var mı? Aa, sana evlat edilmek istiyorum. Bak sana ne aldım.
Aa, çok sağ ol.
<laughs>
Anne niye pis pis gülüyorsun? Bir de niye gözü kırmızı oldu?
O benim yeteneğim kızım, hadi gidelim.
Ha, yetenek mi? Ha, bildiğin şeytan gibi.
Şeytana benzer yeteneğim ama al dondurmanı yemedin ama.
Tamam, yiyeceğim.
Dur vereyim sana dondurma.
Aa, çok sağ ol. Oha, dondurma benden büyük.
Gel kızım.
Şimdi eve gidelim. Ya la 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 la. Eve mi gidiyoruz?
Evet kızım.
Ev orada değil mi ya? Ev burası.
Evet, bizim evimiz orada. Yakın.
Evet. Şimdi.
Kızım, Tamam kızım, bekliyorum seni.
Anne ben yoruldum. Geldim. Hatta ben seni geçeyim. Anne. Burası.
Evet kızım, gir.
Bu ne? Aa, korkunç. Anne ben karanlıktan çok korkuyorum.
Kızım dur. Kızım dur. Kızım dur. Kızım dur. Bir şey var bunun için burada. Oldu mu?
Daha iyi anneciğim. Daha iyi. Şimdi hadi biz uyuyalım anneciğim. Ampiş. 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 Bir dakika. Benim annem nerede? Aa. Aha!
Anne! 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 Hampiş! Hampiş! Sen nereden geldin?
Merhaba, benim hiç evim yok da.
Gel tamam o zaman gel.
Sizin evine gelebilir miyim?
Gel o zaman gel. Evin yoksa gel. Dur, lan asansörü bulamıyorum. Heh. İndim. Heh. Buyur.
Birazcık evi gezmek istiyorum.
Tamam. Ben de Brookhaven TV'yi açayım bakalım neler olmuş. Şimdi. Ana tatlış köpekçikler. Aa, ben Survivor izleyeceğim. Survivor. Ha, ben Survivor'ı çok seviyorum. Oha, bomba mı patladı az önce? Oha. Lan o. Kaçma. Heh, iyi oldu.
Ama hala paralarım bende.
Ya nasıl inanmasın ya? Üf, kaçırdın beni ya. İlla evden mi gidiyorum? Bu sözler beni öldürüyor. Öldürüyor. Paralarım neye çalındı? Öleceğim çok yakında. Paralarımı almamak istiyorum. Lan nerede arabam?
<laughs>
Ara birader.
Tamam al. Al bomba senin olsun.
Tamamdır.
Beni yakala geldi.
Yakalayacağım seni. Seni yakalayacağım. Yakalayacağım seni. Kaçma. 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 Ya kaçma ya. Yakaladım. Hatta omuzuma alayım. Alamıyorum. Taş. Oha değişiyor. Nasıl değişiyor bu? Ha, değişiyor bu. Anne burası kuaför değil. Kuaför kıyafetçi değil. Burası güzellik odası değil. Burası araba yıkama yeri. Handaş. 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 Oha arabacı. Arabacı oldu bu.
Ya al dersin ya. Yakaladım seni. Al yakaladım. Seni hastaneye götüreyim hatta. Acaba taş gibi bu taş. Taş bu he. Taş nasıl taşıyayım ben? Altıma yapacağım bu gece galiba. Öleceğim ben galiba. Bunların hepsi bir rüya olmalı. Hepsi bir rüya. Sadece bir rüya olmalı bunların hepsi. Sadece rüya olmalı bunların hepsi. Bir rüya. Al işte. Öldüm. <laughs> Ben en iyisi markete gideyim. Lan. Abi, sen kimsin? Sen kimsin?
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Arkadaş olalım mı?
Merhaba. Evet.
<laughs>
Ya olmayacağım ben seninle arkadaşım arkadaş. Allah Allah. Allah Allah. Ben dondurma alacağım. Aa, Doritos alacağım. Doritos, Doritos. Ay Doritos, Doritos. Oo, Coca-Cola, Coca-Cola. Oo, leziz.
Ama ben sana of, benimle arkadaş olmazsan bunları vermem.
Hayır olmayacağım ben seninle arkadaş. Aa! Aa!
Dur ama bekle. Bir şey gelecek. Bir dur.
Durdum. Bekleyeceğim ben şimdi yarım saat. Ah. Allah'ım. Evet. Selam. Her şeyi yapacağım. Nerede kaldım? Neyse ben gizli gizli gideceğim. Yavaş yavaş dikkatli adımlar. Yavaş ya.
Gitme.
Gitmeyeceğim. Gideceğim işte. Yavaş yavaş dikkatli adımlarla. Yavaş yavaş dikkatli adımlarla. Arada da şu Doritos'um. Oo leziz, hepsi leziz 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 leziz. Ya da kıyamadım oraya. Yanına gidiyorum ya. Vay. Aa, ismin A.
Merhaba.
Aa.
Merhaba, benimle arkadaş olur musun? Yeni mi tanışıyoruz?
Evet. Evet. Yeni tanışıyoruz.
Bunu ister misin?
Bu ne?
Bunu ister misin? Bunu ister misin?
Yok, bende bu var, bu var ama pizza yok sadece.
Pizza o zaman vereyim sana.
Aa, pizza, pizza çok severim.
Benim de Coca-Cola'm yok.
Ben de sana Coca-Cola mı vereyim? Verdim.
Aa, çok güzel.
Artık arkadaş olduk seninle. Yuppi. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Niye bal kabağı olmuştun?
Bana cadı büyü yapmıştı.
Cadı büyü. He? Galiba Cadılar Bayramı olduğu için.
Evet, aslında şakaydı.
He.
Gel salıncakta sallanalım. Canım çok çekti.
Tamam. Şimdi hemencecik salıncakta sallanalım. Benim kızlı gitmiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, ailemiz büyüyor. Arkadaşlar
Sizin için.
İstediğiniz videoları çekeceğiz.
İsterseniz yorumlara abla bir şeyler videosu çekin yazarsanız biz tabii ki de çekeriz.
Mesela Fashion Famous, Obi, Parkour.
Color Block.
Evet. Siz ne isterseniz o videoyu çekeriz. Bu arada Aa, yeter.
Coca-Cola. Oh.
Arkadaşlar, yeniden Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun.
Evet, bye bye.